Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Ben sevgili Ersin Destanoğlu'ndan genel bir değerlendirme alacağım yarınki maçla ilgili. Sonrasında sorularınıza geçebiliriz. Evet Ersin, yarınla ilgili neler söylersin?
Buraya iddialı bir şekilde gelmek isterdik. Ama maalesef grupta işler istediğimiz gibi gitmedi. Yarın da maçımızı oynayıp kazanıp ülkemize geri dönmek istiyoruz.
Buyurun.
Ersin, öncelikle hoş geldin. Yarınki mücadele öncesinde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bugün kafileye baktığımızda kadroda yaklaşık 10 futbolcu yanılmıyorsam altyapıdan yetişmiş bir isim. Sen de altyapıdan yetişip şampiyon olmuş bir futbolcusun. Bu konuyla alakalı neler söylemek istersin?
Onları burada görmekten mutluluk duyuyorum. Ne kadar çok genç arkadaşımız burada olursa kulübümüzün geleceği adına güzel şeylerin yakın olacağını düşünüyorum. Gençlerin burada verilen şansları iyi değerlendirip Beşiktaş forması altında başarılar yakalaması gerçekten hem kulübümüz için hem ülkemiz için çok önemli. Yarın verilen şansları iyi değerlendirirlerse iyi yerlere hepsi gelebilir.
Cengiz Bey, sizin bir sorunuz var galiba. Mikrofona konuşalım.
Sezon başından beri defansta çeşitli oyuncular oynuyor. Stoper değişiyor. Sağ bek, sol bek. Bu kalecileri olumsuz yönde etkilediğini düşünüyor musun?
Tabii ki de aynı dörtlüyle ya da değişen 5-6 oyuncuyla maksimum oynamak kaleciler için tabii ki de avantaj olur. Bu kadar değişen defans dörtlüsüyle oynamak tabii ki de dezavantaj. Ama sahaya çıkıp elimizden geleni yapmamız lazım. Burada kimin oynadığı ya da kimlerin değiştiği önemli değil. Bizlerin artık sahaya çıkıp elimizden geleni yapmak durumundayız. Çünkü iyi bir gidiş yok bizim açımızdan. Değişenlerin önemi yok, sadece çıkıp maçları kazanmamız lazım.
Ersin'in başka sorusu olan var mı? Sanıyorum yok. Ersin, teşekkür ederiz. Hocam, evet hocam, sizinle devam edebiliriz. Yarınki maçla ilgili genel düşünceleriniz nelerdir? Buyurun hocam, yarınki mücadeleyle ilgili genel bir düşüncelerinizi alalım. Sonrasında Mustafa soruyu
Şimdi tabii ki buraya iddialı gelmek isterdik. En çok istediğim şeylerden de bir tanesiydi bu. Ama maalesef tabii ki biz yokken elenmiş bir takımız. Ama ne olursa olsun bizim bütün amacımız, iddiamız da olmasa bütün amacımız maçı kazanmak. Başka bir hiçbir düşüncemiz yok. Eksik de olabiliriz, başka şey de olabilir. Ama ne olursa olursa olsun buradan kazanmaya geldik. Çünkü önümüzdeki oynayacağımız maçlar için de bir moral olur buradaki kazanacağımız maç. Onun için de tabii ki elimizdeki kadronun da en iyisini çıkarıp buradan galibiyetle dönmek istiyoruz yani.
Mustafa Bey buyurun.
Hocam öncelikle hoş geldiniz. Yarınki mücadele öncesinde başarılar diliyoruz. Az önce Ersin'e de sordum. Şimdi size de yöneltmek istiyorum aynı soruyu. Kadroya baktığımızda yaklaşık 9-10 futbolcu altyapıdan yarın Lugano mücadelesinde genç isimlere görev verecek misiniz? Özellikle Semih Kılıçsoy ve Demir Ege Tıknaz bu sezon A takımda oldukça forma şansı buldular. Yarın bu isimleri ilk 11'de görecek miyiz?
<clears throat> Ya tabii ki <clears throat> şimdi arkadaşlarımıza tabii ki şans vereceğiz. Ben de altyapıdan yetişmiş birisiyim. Beşiktaş'ın altyapısından. Onun için tabii iyi olan arkadaşlarımızı zaten bundan önce Sakaryaspor maçında oynadığımız gibi geldikten sonra tabii ki oynattık. Bundan sonra da oynatacağız. Kalan maçlarımızda da %90 kullanacağız. Çünkü biliyorsunuz 5 tane kadro dışı arkadaşımız var. Biraz da maalesef söylemek istemiyoruz ama sakatlarımız da var. O yüzden yani her zaman onlara ihtiyacımız olacak. Tabii ki ihtiyaçtan ziyade de iyi oldukları için biz buraya çağırıyoruz arkadaşlarımızı. Onlardan her türlü şekilde yararlanacağız yani. Yarın 11'de olur, sonra girer, önemli değil ama mutlaka yararlanacağız yani.
Cengiz Bey buyurun.
Hocam Cengiz Mallı, Milliyet Gazetesi. Ben şimdi 5 tane kadro dışı ile ilgili soracağım hocam. Ondan değindiniz. Bunlarla ilgili siz mi rapor verdiniz yönetime? Bununla ilgili bilgi alabilir miyiz sizden? Kadro dışları hakkında da bilgi alabilir miyiz?
Şimdi şöyle tabii ki yönetim, yeni gelen yönetim, özellikle de Samet abi ve Feyyaz arkadaşımız geldiler. Tabii orada her türlü araştırmalar yapıldı, konuşuldu, edildi. Ondan sonra da tabii ki kendilerine göre gerekeni de öyle bir şey de yaptılar yani.
Mustafa Bey buyurun.
Hocam siz de belirttiniz, 5 tane kadro dışı var takımda şu an itibariyle oldukça fazla da sakat isim var. Bu devre arası transfer planlamasını değiştirdi mi? Devre arasında kaç oyuncu transfer etmek istiyorsunuz?
Ya şimdi şöyle, bu devre arasını bence şu anda konuşmak erken. Tabii ki biz konuşuyoruz, özellikle Samet abi, Feyyaz ben. Ve araştırmaya tabii ki başlandı. Tabii ki bazı şeyleri ben de tabii söylüyorum. Teknik direktör olarak buralara neler alınacağını. Ama şu anda öyle konuşmak bence erken. Bence önümüzdeki 3 tane maçımız var. O maçları iyi bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Bana göre transferden daha önemli olan bu 3 tane maçı kazanmak yani.
Başka yarınki maçla ilgili sorusu olan var mı? Buyurun.
Hocam şunu soracağım. Takımı ayağa kaldırmak için bir birliktelik yemeği oldu normalde düzenlediğiniz. Bununla ilgili neler yapılabilir? Siz yani oyuncularla konuşuyor musunuz? Yani bu 5 kadro dışından sonra.
Şimdi zaten oyuncularla sürekli konuşuyoruz. Biz bu göreve başladığımızdan itibaren bireysel de konuşuyoruz, beraber de konuşuyoruz. Yani her şeyi yapıyoruz. Gerçekten yani hele hele maçlardan önce kampa girdiğimiz zaman da birey tek tek konuşuyoruz. Takımla da konuşuyoruz. Her şeyi yapıyoruz yani. Onlar da tabii ki biz geldiğimizde birazcık kırgınlık, üzgünlük bazı şeyler de vardı. Ve ondan sonra daha iyi olmaya başladı. İki tane galibiyet aldık üst üste. Biz geldikten sonra. Ondan sonra tabii ki baktığımız zaman eskiye göre biraz daha iyi şekilde geldiler ama bu devre arasını da kısa da olsa iyi bir şekilde yaparsak iyi bir şekilde de lige başlarız yani özellikle ikinci yarı.
Kampın iptali hocam, Antalya kampının iptaliyle ilgili
Şimdi öyle o yanlış, şöyle yanlış, yanlış onu da kim getiriyorsa, böyle kamuoyuna getiriyorsa çok yanlış yapıyor.
yanlış.
Öyle bir şey yok. Şimdi biz tabii ki kamp planlamamızı yaptık. Biz kampımıza tabii ki gidecektik. Çok kısa bir kamp olarak düşündük 5 gün. Ama ondan önce de federasyonu aradık biz. Bizim dedik maçımızın şeyi tarihi belli mi? İlk maçımız ikinci yarıda. Ve onlar da Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Süper Kupa oynadıkları için bizim maçımızı erkene aldılar. Yani cumartesini aldılar. Ya pazartesi olacaktı. Cumartesini aldılar. Aldıkları için de oradan gitmek bizim için şey dedik, gerek yok dedik yani çok kısa. Gideceğiz 2 gün, 3 gün sonra geri döneceğiz. Ama şimdi bunu çıkaran arkadaşımız neye göre çıkarıyor veyahut da neye göre böyle kamuoyuna sunuyor ben onu anlamıyorum. Bir de tabii ki burada biraz daha fazla bir şey konuşuyor. Yani futbolcular şöyle yaptı, antrenöre böyle istemediler gibi. Öyle bir şey mümkün değil. Öyle bir şeye zaten izin vermeyiz. Yani öyle bir şeylere izin verdiğimiz zaman bizim oradan çıkıp gitmemiz gerekiyor yani. Öyle bir şey yok. Ve öyle, bu gerçek olan bu yani. Benim söylediğim.
Fatih Bey, son soruyu sizden alalım.
Hocam iki sorum olacak benim. Birincisi bu kadro dışılardan sonra bir birlik beraberlik yemeği yediniz. Takımdaki genel hava size göre nasıl? İkinci sorum da Halil Umut Meler'e yapılan saldırıyı biliyorsunuz. Federasyon süresiz erteledi fakat daha sonrasında bugün yaptığı açıklamayla hemen 19'unda başlatacağını söyledi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi tabii ki bizim yemek yememiz gayet doğal bir şey. Yani Öyle böyle tabii 5 tane arkadaşımızın da gitmesiyle bir yeni bir hava yakalandı demek de şey değil, doğru değil. Yani o şu anda yönetim öyle bir uygun gördü ve ona göre ona karar verdiler. Tabii ki herkes saygı duymak zorunda yani onda. Mutlaka yönetimde böyle bir şeyi düşünürken boşa düşünmemiştir. Veya da bir şey olmadan da onları yapmamıştır. Araştırıldı, edildi. Öyle bir karar verildi. O yüzden yani yemekte tabii ki güzel geçti. Bana göre çok çok iyi geçti. Öbür şeye gelirsek, Halil ve bu hakem arkadaşımıza gelirsek de hakikaten iğrenç bir şey yani olmaması gereken bir şey. Hele hele üst düzey başkan seviyesindeki bir insanın yani öyle bir şeyler yapmaması gereken bir şey. Hakikaten yani gördüğüm zaman ben çok üzüldüm. İnanın çok üzüldüm. Hele hele yerdeyken kafasına vurmak, tekme atmak. Yani neticede futbol oynuyoruz. Yani burada futbolda üç tane şey var. Galibiyet, mağlubiyet, beraberlik hepsinde yaşıyoruz. Onlar da yaşıyor, bizler de yaşıyoruz. Antrenörlerle futbolcu oyunun bu oyun bu yani. Bunda yenileceksiniz ve onu hazmedeceksiniz. Hele hele başkan statüsündeki bir arkadaşımızın da orada bence yapıcı olması gerekiyordu. Yani maç bitmiş, her şey bitmiş, geriye de dönüş yok. Yani onun için öyle olayların çıkması hakikaten bence kötü bir şey. İnşallah bundan sonra olmaz diyoruz yani.